Beraber.
Yapraklarla beraber.
Antalya Konyaaltı'nda Bahtılı
Baktım.
Bahtılı Mahallesi.
köyündeyiz.
Bak Mahallesi.
Mahallesi.
Bahtılı mahallesindeyiz.
Evet.
Buraya niye geldik?
Büyükşehir olduğu için.
Buraya kudret narını işte yetiştirildiği yere kudret narını tanımak için, nasıl yetişiyor onu bir izlemek için geldik.
Evet. Evet.
İşte Rahime teyze sağ olsun bizi davet etti. Ali amca da bizi karşıladı. Şimdi isterseniz onlardan dinleyelim.
Anlatayım.
Evet.
Anlat.
Anlatsan
Bu kudret narı her derde deva. Mide kanseri, mide ülseri, her şeyine, yaprağından her şeyi, çok çiçeği.
çiçek. Evet.
Sabahla geldik mi mis gibi, aynı Yasemin çiçeği gibi kokuyor.
Her gün sabah bir çiçek yiyeyim ben burada. Mis gibi kokar. Hele çiçeğinde.
Çok güzeldir. Ondan sonra çiçeğini her gün sabahla ben 10 tane 15 tane yiyeyim.
Yani biz hakkından gelemeyiz.
Şu bağırsaklardaki, damarlardaki yağı, yaprağı, çiçeği hepsi değerli. Bunun yemenizi, şey etmenizi tavsiye ederim. Bilhassa mide kanseri.
Yara, mide yarası.
Bugün böyle şey olmayanlara, böyle derde derman için parası olmayanlara öyle de veriyoruz. Şifa olsun diye. Biz her şeye para değil bizim şeyimiz. Vatandaş ölmesin.
Ali amca şöyle bir sen de bizi serayı gezdir.
Evet. Evet.
Gel Ezrali.
Gel.
Sen şey. Biz böyle çıkıyor, ipe bağlayız.
Bu. Evet.
Aşağı dallarını böyle kırıyoruz. Orman oluyor çünkü. Yukarı yukarı ağayı.
Bu bir dal, bir kök, 100 tane dal atıyor. Hakkından gelinmiyor. Biz yalnız adamız, hakkından gelemeyiz.
Tohumunu çıkmıyorsun değil mi buraya?
Ha?
Her sene kendi çıkar.
Köküne çıkıyor mu?
Kökünden değil.
Dökülüyor.
Dökülüyor. Şimdi bayramlarda pazara gidemeyiz.
Dökülüyor bu.
Gidemediğimizden dökülüyor. Amca bunu her gün toplaman gerekiyor. Toplamadın mı?
Bak, bunlar sıcaktan boğulup batıyor.
Bak dün topladım ben onu. Bugün gene verdi. Bak toplasam
Bunlar kuruduyor Rahime. Bunlar kuruduyor. Ondan sonra toz halinde şey diyor.
Vallahi millete çok yardımcı olacak.
tarhana gibi de hep toz halinde balla karıştırıp yiyecek.
Bunları toplar. Çünkü ötekileri iritmesi için mecbur alıyoruz bunları. Bunları boğuyor.
Çek çek şöyle.
Evet, yetişmek üzere olanlara bakalım mı, büyüklere?
Ha?
Çiçeğini göstereyim bu arada.
Bak.
Çiçeği bu sabahleyin olur işte.
Çiçeği salatalık çiçeğine benziyor.
Büyükler işi. Büyük.
Meyvesi şu şekilde.
Evet.
Zaten kabakgiller familyasından bu da.
Güzel.
Evet.
Topladık işte, adamlar toplayız sabahtan beri işimiz vardı. İşi bıraktık. Şimdi gelirler dedim ben toplayalım. Gel amca gel.
Evet, şöyle.
Bak bu. Bunu almazsan bir sabaha çatlar patlar bu. Bu mecbur hafifçe sarardı mı alacaksın. Almadın mı çatlar patlar.
Yaprağını ada çayı gibi içebilirsin.
Heh. Rahime teyze,
Heh.
Hı.
anlat bakalım, sen biraz daha iyi anlattın Ali amcadan.
Şimdi
Yaprağını ada çayı gibi içebilirsin.
bunları biz toplayız.
Böyle yapraklarını.
Ötekileri şey etmesin diye.
Yalnız fazla kaynatmayacaksın.
Bunlar kuru oluyor.
Fazla kaynattın mı acı oluyor.
Ondan sonra
Tarhana gibi diyorsun.
Bardağın içine koyacaksın.
Bunu almadım mı?
Suyu dökeceksin.
Bu sabah çatlar altın gibi olur.
5-10 saniye duracak, alacaksın. Fazla durdu mu acı oluyor, içilmeyi. Ben kendim de içeyim bunu.
Kurusunu mu yaş halini mi bu şekilde mi yoksa kuruttuktan sonra mı?
Şimdi şey dersen kışın olmay bu. Şimdi böyle yaş diye edebilirsin. Ama kurutacaksın. Böyle alıyorlar. Aktarlar alıyor bilhassa. Şey yapıyorlar, satıyorlar yaprağını. Götürüyorlar çuval çuval böyle şey yapıyorlar.
Bunun yaprağı sadece çay mı oluyor Rahime teyze?
Evet. Çay oluyor.
Ha?
Böyle bir dal bardağa koyacaksın, böyle bir dal bardağı üstüne sıcak suyu koyacaksın.
Orası da var tarafta. Bu taraf. Onda da var kudret narı.
5-10 saniye.
Şey çıktı da
Çıkaracaksın. Çaydanlığa katıp da şey gibi kaynatırsan zehir gibi oluyor, acı oluyor.
tohumu dökülmüş. Yiğiler, şeyciler,
Evet.
Şunun bak
balıkçılar. Roko, roko.
yap, çiçeğini göstersen. Bak.
Onu kestik şimdi bağlayız onun kudret narını.
Şu çiçeği. Şu çiçeği ben bunu hap gibi yudayım böyle. Böyle. Kabak çiçeği gibi bunun meyve vermeyen çiçekleri var.
Bu çiçek sabah bak şu meyve çiçeği.
Böyle.
Bunlar meyve çiçeği bak.
Böyle yiyiz.
Bak meyveyi görüyor musun?
Çok faydalı. Damarlarda kendimi çok iyi hissettiğim damarlarda yağı eridiği.
Kaç yıldır bunları yetiştiriyorsunuz?
15 sene bile oldu.
15 sene.
Kendi dökülü kendi çıkıyor ya.
Maşallah.
Her gün pazara götürüyün, toptan verip geleyim.
Millet
Uzak doğular yemyeşil, böyle yeşil, böyle getir bir.
yeşilini yiyor.
Böyle yeşilini alıyorlar. Böyle hususi sipariş ediyorlar pazarda.
Tamam.
O Çinler, Çin şeyler alıyorlar.
Koreliler, Japonlar.
Bunu böyle doğrarlarmış, öğrendim ben de. İncecik doğrarlarmış, tuz ekerlermiş, okarlar, okarlar. Suyunu sıkarlar, soğanla, yumurtayla kavurlarmış. Çok faydalı. Siz bir şey bilmeyiniz deyler bize. Siz bir şey bilmeyiniz deyler. Bunun içindesiniz, yemesini bilmeyiniz deyler. Bunlar hem 2-3 tane bile almaylar. O 20-25 tane alıyorlar. Biz kalabalığız deyler, yiyiz deyler. Haftada bir yememizi gerekiyor biz bunu deyler. Çok.
Ya şimdi korona.